Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Size bugün bir kukla oyunu oynayacağız. <laughs> Masayı hiç süslemeyelim dedik. Zaten kitap e, tanıtımı ya da sunumu değil. Doğrudan bir sohbet videosu daha çekelim dedik sevgili eşimle. E, ekranda mümkün olduğunca sade olsun. Böyle konuşturacağız. Bu benim hanım, bu da ben. Merhaba.
Biz bunlara benziyoruz şu an.
Evet, şu an fark ettim.
Biraz. Biraz <laughs> benziyoruz sanki.
Şu an bir farkındalık geldi ekrandan. Şeyam, ben kanalın sesi.
E, bak bunun saçı çıkmış. Bitmişti bunun kaktüsü.
<laughs> Yenisi.
Gerisi onunki komple gitmiş.
Evet. Bugün bugün ne konuşacağız kanalın yönetmeni?
İyi kilerim.
İyikilerim. Daha önce keşkelerimi konuşmuştu.
Şey diyorsun, beni mi anlatacaksın?
Evet, tabii ki seni anlatacağım. En büyük iyikim sensin. Tıkırt, bak göz kırpıyor bak. En büyük iyikim sensin. Tıkırt.
<laughs>
Daha önce kanalımızda bir e, keşkelerin videosu vardı. Birkaç yorumda da ben keşkelerimde bu kadar kitap okumasaydım keşke derken olur mu kitap okumak iyidir falan filan.
Kötü demedik.
Kötü demedik abla, bu kadar okumasaydık dedik. Bir de zaten hani olayda şöyle bir ironi de var. Zaten geçti bizden artık. Yani o pişmanlık başka bir pişmanlık. Ama sadece zamanımızı daha efektif, doğrudan kitaplara okumak, okumakla beraber o kitaplardaki fikirleri daha yaşayarak hayatımıza daha erken yaşlarda belki e, intibak ettirseydik daha dengeli bir hayat sürerdik. Çünkü çok fazla kitapların dünyasına giren insanlar böyle reel dünyadan soyutlayıp daha böyle hayal alemine e, teşne oluyor. İçe kapanık bir tip oluyor. Bu da ilerleyen zamanda mecburi sosyal ilişkilerinde e, bazı pratik sorunlara sebep olabiliyor. Çünkü sen böyle ezberinde şiirler olan çok romantik başka bir dünyanın adamısın. Hani romantizm döneminin ilişkilerinden falan. Sonra ama gerçek hayatta liseli ergen muhabbetlere maruz kalıyorsun. Çok savunmasız kalıyorsun yani, onu demek istiyorum. Yani oradaki keşke bu kadar okumasaydım oydu. Şimdi de iyikilerim.
Evet.
İyikilerimde ne olabilir? Gene böyle ilkokul yıllarından bugüne başlayacak olursak. Mesela benim ilk ilkokul zamanlarından beri iyikilerim. Ee, burada böyle garip, hani o TEDx konuşmalarındaki gibi şöyle acılar çektim falan gibi değil. Her insan kadar problemlerim oldu. Mesela o problemlerle bir şekilde yüzleşebilmek, o problemlerden daha böyle üzerine gidip bir şekilde e, üstesinden gelebilmek, sorumluluk alabilmek. Yani ilk defa bir kızdan hoşlandığımda senin gibi şişmanla ne işin var dediğinde, ki gerçekten şişmanım o zaman, enim boyum bir falan. Hani boyum bir yirmi, enim bir.
Hani yere düşsem pat diye düşmem, yuvarlanırım. Öyle bir şişmanlık. Ama tabii daha kaçtasın? beşinci sınıftasın falan yani. İnsan beşinci sınıfta hoşlandığı kızdan heh, senin gibi şişmanla ne işim olur gibi bir tepki alınca normalde beklenen hikaye nedir? Travmatize oldu ve ömrünün sonuna kadar beş yüz kilo oldu falan. Yok, öyle olmadı.
Ya da
Ya da işte aç karnına sabah koşuları, ağır idmanlar ve artık daha liseyi bitirmeden profesyonel bir dövüşçü. <laughs> Yani hayat oraya gelebilir. Mesela iyi kilerimden biri. Hani ilk defa bir reddedilişten travmatize olmaktansa onu bir şekilde daha sağlıklı bir e, amaca dönüştürebilme gayreti oldu. İkinci keşkelerim, keşkelerim diyorum, iyikilerim.
İyi ki.
Gene aynı bağlamda orta çocuk neydi? Ortanca çocuk sendromunu, ortanca çocuk sendromuyla çok erken e, yüzleşmem, bilinçli bir şekilde farkındalığına varmam ve bunu kabullenmem.
Ortanca çocuk.
Hani bunu gene travmatize etmeden, hayatımda bir problem etmeden bir şekilde e, kendimce en azından söyleyebilirim, pozitif bir yöne, mecraya akıtmam. Yani ben e, gerçekten ortanca çocuğum arkadaşlar. Google'a yazın. Ortanca çocuk sendromu. Hani onun tamamını ağır bir şekilde yaşamış biri olarak söylüyorum. O e, yok sayılma, o hiçlik hali, o hiçlik halinden travma yaratıp da annem beni, babam beni sevmiyor, kardeşlerimden nefret ediyorum, Allah abimi bildiği gibi yapsın, en küçük kardeşimi e, boğa, boğayım falan. <laughs> Hani olay <laughs> hiç yapmadım diyemem. Tabii çocukluk şeyi, tam her şeyi de hatırlamıyorum ama en azından bugünden geçmişe bakınca üzerimde bir travmatik şeyi kalmadığına göre, bunlarla artık kabullendiğime göre o olabilir gene. Sonra ilerleyen yaşlarda lisede gene benzer travmalar. Hani lisede çok fazla kitap okumayla beraber o kadın erkek ilişkilerine yeni uyanıyorsun. Gene benzer bir klişe. Ya da çevrendeki insanların muhabbeti seni sarmıyor. Hani bugünkü lise hayatı var ya arkadaşlar, hani gençlerin böyle garip bir savrulmuşluk hali. Onun başlangıcı benim lise çağlarıma denk geliyordu. Hani yeni yeni başlamıştı o trendler. Hani iki binlerin başı gibi. Tam o dönemde e, gene o liseli tavırlardan, hayatlardan bir şekilde kendini dışlanman ve bu dışlanmayı yine kabul etmen. Yine aynı şekilde olayı travmatize bir yere çekip de ya beni lisede lanet olsun, beni kimse sevmiyor, ölmek istiyorumdan ziyade iyi madem kimse sevmiyor ben de spor yaparım, kitap okurum, bir şeyler yazar karalarım. Kendi dünyamla, kendi entelektüel hayatımla bir şeyler yaparım. Belli amaçlar, gayeler edinirim. Biraz felsefe öğreneyim. Bak Türk tarihi de ne güzelmiş falan. Kendime çevremde bulamadığım rol modelleri tarihten bulup bugüne getireyim. Yani bu da mesela benim iyi kilerimdendir gerçekten.
Geldik ilk üniversite yıllarına. İlk üniversite okuduğum bir teknik bilimlerdi arkadaşlar. Ee, gayet böyle nadir bir meslek erbabıyım aslında zanaat olarak.
Yüzünü dönsene bize, niye arkanı dönüyorsun?
Evet. Sır gibi saklıyor. <laughs> Kanalın sesi kendini saklıyor.
<laughs> Küstü gidiyor.
Dırırırın.
<laughs> Bak yarası da var.
Mesela bir zanaat bir zanaat sahibi olmak benim için iyi oldu. Erken yaşta belki daha önce, şu an sonradan okuduğum lisans seviyelerini, sonradan yaptığım kariyeri daha erken başlasam belki önümdeki fırsatlar daha fazla olurdu. Ama e, bir zanaat öğrenmek, bir meslek öğrenmek, hani özellikle aile evinde öğrendiğim o bahçıvanlığın yanında tekrardan ellerimle kesim, kaynak, montaj gibi bir şeyi yapmak ve bunu çok zorlu koşullarda yapmayı öğrenmek e, bir iş disiplini kazandırdı. Bu çok önemliydi benim için. Çok o zamanlar tabii zorlu şartlardı arkadaşlar. Yani ben e, şu an anlatsam çoğunuzun hadi be diye yalan söylüyorsun diyeceği şeyler yapmışlığım var. Bir gün zaten artık konuştum. Özel hayat hikayemi, özel tecrübelerimi e, şey an- anlatacağım. Bu özel sohbetler, canlı sohbetler yapacağım. Soru cevaplarda anlatacağım. Hani gerçekten çoğunuzun şaşıracağı, bunu nasıl yaptın diyeceği şeyleri çok genç yaşlarda yaptım ve o yaptığım şeyler de keşke yapmışım. Şu anda tabii bazı sıkıntılarını çekiyorum.
Sen keşkeyi niye taktın bu kadar?
Keşke yapmışım mı dedim. Özür dilerim. Ya benim gariptir. Keşkelerimle iyi kilerim sırt sırta vermiş. İç içe geçmiş.
Evet.
Ayıramıyorum belki de.
Belki de.
Yani keşke böyle olmasa dediğim şey aslında iyi kiye de dönebiliyor çünkü hayatımın çoğu zaman. Hani keşke o yere gitmeseydimden iyi ki gitmişime de dönebiliyor. Ee, neyse o ilk zanaat öğrenmem. Zorlu şartlarda çalışmam. O şartlardayken bile okumaya bir arada hani mesela erken yaşta hayata iyi ki atılmışım. İyi ki erken yaşta birçok şeyi aynı anda yapmaya çalışmışım. Şu anda mesela uzun zamandır yoktum bu arada. Neredeydim?
Neredeydi? Anlatacak mısın bize?
Anlatacağım.
Paylaşacak mısın bizimle?
Şimdi burada mı paylaşayım? Buna özel paylaşmayayım.
<laughs> Hayır, burada paylaşma.
Ona özel paylaşayım.
Şu an zaten paylaşma.
Evet. Bir süredir bir yerlerdeydim. Bir yoktum. Aynı anda üç dört şeyle birden uğraşıyordum ben. Günde birkaç saat uykuyla. Ve bu yetenek mesela aynı anda birkaç şeyi çok zaman ayırabilme yeteneği ve odaklanma mesela o ilk hayatta daha yirmili yaşlara girdim girmedim zamanında hem bir zanaat öğrendin, onu icra ediyorsun, para kazanıyorsun ama aynı zamanda başka kitap okuyorsun, aynı zamanda öykü yazıyorsun, aynı zamanda tekrar üniversite sınavlarına hazırlanıyorsun ve bunları öyle şey yapmıyorsun. Yani çağımızın gençlere yapılacak en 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 büyük zararlı şeyi ben o olduğunu düşünüyorum. Bu sene sınav dönemin telefon yok. Bu sene sınav dönemin, örnek veriyorum, Futbol yok, oyun yok, kız arkadaş yok mesela. Ya da şu an sınav dönemin öyle keyfine kendini geliştirecek müzik yok, sanat yok. Herhangi bir zanaat yok. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Hani eğer bu videoyu dinleyen gençler olacaksa sakın onlara itibar etmeyin. Annenizle babanızla fikri mücadele yapın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani sana hayatının hiçbir döneminde ben şöyle e, bu çocuğu yalnız bırakayım da bir senesini sadece bir şeye odaklasın, çalışsın da güzel bir şey yapsın diye kimse o size o konfor alanını tanımayacak.
Yani sonra zaten işte ne oluyor? Daha büyük tökezlemeler başlıyor. Üniversiteye bir geliyorsun, başına neler geliyor? Hiçbir hocan sana o kolaylığı sağlamıyor. Sonra iş hayatına geliyorsun. Ya kimse ah canım benim, aa senin önünde önemli bir şey mi var? Ay tabii buyur buyur bütün yollar senin olsun demiyor yani.
Demiyor.
O bir illüzyon. Zaten üniversiteye geçince de genellikle ikinci, üçüncü sınıftaki büyük depresyonlar bundan kaynaklanıyor.
Ve seviye bu yüzden çok fazla düştü. Ben şu anda artık en son okuduğum lisanstan mezun olalı bile herhalde neredeyse on sene olacak. Hocalarımla hala görüşüyorum ya da şu anda yaptığım yüksek lisans sebebiyle hala gençlerle içli dışlıyım. Yani onlardaki o bocalama hissini görüyorum ve bu bocalamadan dolayı genel olarak bir seviye düşüşü var. Bu seviye düşüşünün sebebi gençler aynı anda birden fazla şeye odaklanamaz hale gelmiş. Yani bırak artık dikkatini kırk dakika, bir saat bir şeye odaklamayı. Zaten dikkat dediğin şey on beş dakikaya düşmüş. Aynı anda gün içinde birden fazla şeyi yapabilme yeteneği bitmiş. Hani bir çocuk, hani benim üniversite yıllarımda ilk okuduğum zamanlarda da işte iki bin daha onlara girmeden ya da iki bin onların başında ikinci lisansımı okurken yani aynı gece işte basit bir part-time işe git, sabah sınava gir, öğleden sonra işte spora git, oradan gelince akşam ödev yap, sonra kendini geliştirecek bir kitap oku falan gibi şeyler bir gün içinde normaldi. Benim zamanımda hala normaldi. Artık çok çok şey. Yani bir gence planını soruyorsun. Ben bugün ders çalışacağım. Ne? Bir ders. Bütün güne sadece bir ders. Ne kadar çalışıyorsun? O dersi yani şöyle söyleyeyim. Hani ben en son sınava çalıştığımda genelde benim somut bir örnek vereyim. Gençlerin de anlayacağı. Ha, mesela türev integral konusu değil mi arkadaşlar? Hani lisede galiba son dönem dersidir. Ben türev integrali bir buçuk günde bitirmiştim. Yani tekrar oturdum. on saat dersini dizledim. yirmi saat testini çözdüm. Tekrar yaptım. Yani türev integralde Ö S Y M'de gelecek soruları çözebilecek şekilde, yani soru kaçırmayacak şekilde bir buçuk gündü. Ama bunu galiba lisans seviye şeyde lisede falan yarı dönem bir yıl falan matematik dersi sırf bunun üzerine gidiyor galiba. Haliyle Bir şeye bu kadar bir gününü ayırıyorsa bir delikanlı o şeyi bitirmiş olması lazım gibi geliyor ya da hanımefendi. Ama çoğu zaman bundan çok uzak. O sebepten benim iyi kilerimden biri yine bu çok erken yaşta aynı anda birkaç şeyi yapmaya hayatım beni zorlaması oldu. Bu tabii daha önceki bahsettiğim, daha videonun başında bahsettiğim iyi kilerle de bağlantılı. İyi ki ilk zamanda bir daha çocuk yaşta reddedildim. İyi ki ortaca çocuk sendromunu yaşadım ve bunlardan bir şekilde kendimi daha da böyle zorlayarak, bir şeylerle yüzleşerek çıkma fırsatım oldu. Vuruşa vuruşa büyüdük. Bugün belki de hem iş hayatında ya da aynı anda birden fazla şey hala yapıyor olabilmem ve bütün bunları yaparken hala sevgili Esim'e zaman ayırıyor olabilmem bu yetenekle alakalı olabilir. Çünkü çoğu benim yaşımdaki adamda şunu da görüyorum ya da kadında, o bir şeye odaklanma ve sadece bir şeyi yapabilme sebebiyle ilişkiler aslında biraz da bozuluyor.
Tam aklımdan geçeni söyledin.
Çünkü işe gitti, geldi, bitti.
Onu diyecektim. Mesela işte bir ilişki bitiyor. İlişkiye ara veriyorlar. Neden? Ya işte işi çok yoğundu. İşi çok stresliydi. Ya benim eşimin işi kadar mı stresli diye ben orada bir isyana geçiyorum.
Evet.
Yönetemiyor. İlişkiyi bitiriyor.
Maalesef.
Evliliği bitiriyor. Niye? İşi çok stresliymiş. Ne?
Yani biz bunlara görünce çok şey yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Nasıl?
Çünkü ben stresli bir iş yapıyorum. Geliyorum, e, ne bileyim tebliği, özeti gönderdiğim yere makale yazıyorum. Akşam bir tane kitap okuyorum, size video çekiyorum falan.
Falan.
Ve bunları yaparken de mutlaka eşimle günde belli zamanda olsa vakit geçiriyorum. En azından bir film, küçük bir video, bir şey.
Bütün gün illa mesajlaşıyoruz.
Tabii eşinle mesajlaşıyorsun falan.
Birbirimizi birkaç defa arıyoruz.
Evet.
Üzerine eve geldiğinde bir de birlikte vakit geçiriyoruz.
Ve bunları işte yetenek ama ya işte dediğim gibi mesela.
Çok nadirendir hani böyle bir şeyleri askıya aldığımız, hani en fazla iki ay, üç ay gibidir.
O da en fazla işte.
O da en fazladır yani. Yani yok öyle bir dönem oldu ama.
Geçtiğimiz dönem öyle bir dönemdi. Anlatacağız, anlatacağız. Tamam, onu anlatacağız.
<laughs> Ya da belki anlatamayız. <laughs>
Belki de. Be- bir, bir zamanı var onun. Şimdi işte belki de o erken yaşta birden fazla şeyi aynı anda idare etme mecburiyeti bugünkü hayatımda birden fazla işi idare ediyor olabilme yeteneğini kazandırdı. O yüzden zamanında keşke diyebileceğim şeyler bugün iyikilerim oldu.
Evet.
O yüzden e, asla hayatınızda gelen böyle basit zorluklarla, bu biraz daha kendi akranlarıma, haddime değil ama onlar için zaten iş işten geçmiş oluyor. Hani onlar nasihat alacak dönemi geçmiş artık, onlar yaşaya yaşaya öğrenmek zorunda. Hani bazı şeyler vardır, nasihatla düzgün dinleyen bir genç insan, ki ben öyleydim. Yaşlıları çok dinlerdim. İşime geldiği gibi dinlerdim belki.
İşte çoğu genç onu takip etmiyor ya.
Hani olabilir ama artık benim yaşıma gelen bir insan, hani otuz beş kırka yaklaşan bir insan direkt şey modunda. Ya ben zaten o, o, o lafla, sözle, nasihatla dönüşüm aşamasını aşmış bir dönem.
Geçmiş
O yüzden onlara değil ama en azından üniversiteye bazı yorumlarda ısrarla üniversite hayatıyla ilgili e, tavsiye eden arkadaşlar vardı. Onlara bunlar parça parça şey olsun. Hani özellikle başına gelen şeylerle e, sorunla mücadele etme arkadaşlar. Arkadaşım o yorumu gelene söyledim birden. Hani problemlerle e, kavga edilmez. Problemler başa gelir, çekilir ve çözülür. Başka alternatifin yoktur. Yani problemle mücadele edeceğin zamanı harcayacağına o problemle bir şekilde yüzleşmeye ve çözmeye odaklanman daha iyi olur. Ne kadar erken başlarsan aynı anda birkaç şeyle ilgilenmeye o kadar e, kolay intibak ediyorsun ve bir süre sonra artık senin refleksin gibi oluyor. Demin de dediğim bir günümü anlattım ya, hani eşim de anlattı. Hani işe git gel, şunu şunu yap, bunu bunu yap. Mutlaka gün içinde eşine, ilişkine vakit ayır. Hepsi bir otomatiğe bağlanıyor. Artık eskisi kadar zorlanmıyorsun bile. Hiç fark etmiyorsun bile. Bunlar hep iyikilerim işte. Ay ay. Ne güzel anlattık değil mi? İyikilerim. Başka ne olabilir? Senin iyikilerine sayın yönetmenim. Ve hayatımın en büyük iyikisi. Kronolojik olarak geldik geldik geldik. Ee, son üniversitemde e, hanımım olan hanımefendiye yürüdüğümde bana engelledi. Bana engelledi. Beni engelledi. Bana kötü bir kelime söyleyecektim. Bir şey yaptı diyecektim. Sonra çok nezih bir yerde olduğum aklıma geldi. Şey yapmadım. Söylemedim onu. Beni engelledi ve biz ilk temasımızdan yaklaşık on yıl sonra falan.
on yılda değil canım.
Aşağı yukarı dedim zaten.
Şimdi altı sene sonra şans vermiş olabilirim.
Evet, altı sene sonra şans vermiş olabilirsin, evet.
Çünkü daha cesurdum.
Evet. Araya bir hayat sığdırdım ben.
Hani şunu hiç söylemiyor işte, biz Facebook'ta tanıştık.
Tabii ben dürttüm. Hey yedi günlere dürtme falan vardı ya.
<laughs> Ben bu kıza bunu bunu dedim.
O zaman ben de gencim arkadaşlar. Çok delikanlıyım, hızlı zamanlarım.
<laughs> Hızlı zamanlar. Ben de daha on sekiz on dokuz yaşında böyle daha gözleri açılmamış bir kızcağızım, ürktü.
Nasıl yürüyorum ama acımadan yürüyorum. Ürkmüş. Ne var ki arkadaşlar sadece <laughs> neyse söylemiyorum gerçekten.
Söyleme.
Yok.
<laughs>
Çok e, haşindim o zamanlar.
Evet.
Tabii sonra ama aradan zaman geçti. Biz daha da olgunlaştık. Bu dediğim iyikiler oldu.
E yani.
Ama ne oldu? Ben gene e, ilişkimiz her ne kadar bir altı sene yedi sene kaybetmiş olsa da ben gene buna da iyikilerim olarak biz aramızda da çok konuşuyoruz.
Yani çok şey de kazandırdı ama.
Yani gerçekten kıymetini bilmek. Hani o şarkıdaki yanlış zaman yanlış insan gibi şeyler var ya.
Yani. İşte.
Gerçekten doğru zaman doğru insana geliyor arkadaşlar. O doğru insanla daha zamansız bir yerde tanışmış olmanız ilerleyen zamanlarda zamanın doğru olduğunda, mekanın doğru olduğunda ön hazırlık oluyor.
Evet.
Ama illa ilk tanıştığın an doğru zaman olmak zorunda değil.
Yani.
Biz o yüzden En büyük ilkim de eşimin o zaman beni engellemiş olması, bize zaman vermiş olması, bizim e, birbirimizin kıymetini tam maksimum verimle anlayacağı bir dönemde fırsat vermesi.
Çünkü daha yetişkin aşkı yaşamış olduk.
Tabii.
Ya har vurup harman savurmadık.
Zaten o fırsatı bulunca da hiç böyle uzatmadık.
Hiç hiç evet.
Çok çok çabuk bir güven havası oluştu.
Yani ilişkimizin daha dördüncü ayında falan evlilik kararı aldık herhalde.
Tabii çok hızlı bir güven havası oldu.
Yani.
Ama o ilişkimizin dört ayı da gerçekten yani
Yani hani böyle on senelik evlilerin girmeyeceği sıkıntılara giriyoruz birlikte.
tabii tabii çok hızlı. Ve öyle bir
Maddi sıkıntılara giriyoruz. İşte eşim benim için kredi çekiyor. <laughs> Ben işte bir yatırım yapıyorum bir şeylere.
tabii tabii o benim eve bir şeyler alıyor falan, ne olduğunu anlamadık. Bana taşındı. Böyle çok gerçek bir güven hissi.
Evet,
Yani bir yakınlık oluyor ve o hızla çok rahat evlilik kararı alıp ve üç dört yılı neredeyse devirdik.
evet.
Sırf bu olaydan mı?
Devirdik. Şu an evet dördüncü yıla doğru gidiyoruz.
Ve e, bu kanal dahil olmak üzere her şey birlikte yaptığımız bir üretim oldu.
Evet.
Biz yaptığımız her şeye birlikte bir aktivite. İşte benim akademik kariyer yapmam, YouTube'a kanal açmamız, kitapları anlatmamız, başka başka yaptığımız bizim hayatımızdaki şeyler. Her şey bir bir aktivite, bir ortak mecra.
Bunlar ilişkiyi besleyen şeyler. Evet.
Biz zaten hep şey...
Öyle olunca da hiç şey aramıyorsunuz. Hani ne bileyim böyle arkadaş aramıyorsunuz, başka bir şey aramıyorsunuz. Arkadaşlarınız size kızıyor, küsüyor belki haklı olarak. Ama en yakın arkadaşınla birliktesin.
Ya hiç de haklı değil.
Yani bizim için öyle.
Bir arkadaş küsüyorsa haklı değildir.
Ve <laughs>
Arkadaş küsmez, küsemez. Böyle bir şeyi yoktur. Ya ben anlamıyorum.
yani gönül koyuyor diyelim.
Benim şu anda canım gibi sevdiğim, böbreğimi istese ne zaman diyeceğim. Hani neye lazım demem yani. Bir arkadaşım var. Kendisiyle senede bir ya mesajlaşırım ya mesajlaşmam.
Evet.
Ama zamanında yaşadıklarımız, birlikte aştığımız sıkıntılar o benim zihnimde ve kalbimde bir sandıkta duruyor. Bir mesaj atar. Kanka bana böbrek lazım der. Hemen kanka ne zaman nereye getireyim falan dersin yani. Ama
Aşkım yarın hastane. <laughs>
ya aşkım, ben hemen derim aşkım yarın hastaneye gidiyorum ben, Emre'ye böbrek lazım olmuş falan diye. Ama Emre'den en son ne zaman haber aldım? Herhalde bir yıldan fazla olmuştur.
Yani.
Yani gerçekten böyle sufli mi derler, suni şeyler. Suni şeylerde arkadaşlıklar aramayın. Çevremde başka bir ilkim de bu olsun. Çok az insanı hayatımda tutmam. Çok az arkadaşımın olması, çok az insanla temasta olmam gerçekten iyi kilerim. Çok insan çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Aile hayatı dahil. Ne bileyim arkadaşlık hayatı dahil. Gereksiz muhabbet yapan, yani örnek veriyorum oturup iki saat erkeklere bu lafım, iki saat hani Bir futbol pozisyonunu konuşan insan sakın yani kaçın o ortamdan. Yani on tane adam iki saat bir tane topun çizgiyi geçip geçmediğini konuşuyorsa orada verimli bir arkadaşlık yoktur. Orada arkadaşlık da yoktur. Orada garip bir e, güdülenme vardır. Yani o akılla, mantıkla, yürekle, duyguyla anlatılacak bir şey değil. O saçma sapan bir şey. Ya da genç kızlara da bir tavsiye olsun haddimi aşarak. Yani gene e, bir tane adamı, bir tane ilişkiyi çekiştirmek, bir marka üzerine iki saat bir kafede konuşuyorsanız o arkadaşlık değildir. Oradan kaçın. Gerçekten. Arkadaş dediğinle ayda yılda bir konuşursun, halini hatırını sorarsın, ihtiyacı varsa yardımcı olursun. Eğer seninle benzer hayalleri, gelecek kaygılarını taşıyorsa fikir teatisinde bulunursun. Yani böyle şeydir arkadaşlık. Ve bu konuda benim en iyi arkadaşım hanımım. Durum bu. Nasıl bağladım hanıma? İyi ki hanım. Evet, başka sen anlat. Neden iyi ki ben? Değil mi? Neden iyi ki ben?
Seviyorum.
Dur. Anlatsana, anlatsana.
<laughs> Ay hayır, burada bile sıkıştırıyor.
Anlatsana.
Git git.
Anlat, anlat, anlat.
<laughs> Git hayır.
Neden ben? Seviyormuşsun beni.
Seviyorum.
Ş- seviyor musun?
Seviyorum.
Ay yerim seni.
Çok seviyorum.
Evet, sev beni. <laughs>
<laughs>
Öyle işte. İyi kilerim de bunlar. Özetle zorluklarla yüzleşme e, iradesi. Bu irade mutlaka yetenek kazandırır. Öyle yapın. Bence.
Bence
İyi kim bu? Senin?
düşünüyorum.
Hala mı?
Hala.
Ay yerim seni.
<laughs> Şey diyorum, senden başka o kadar büyük ilgim yok.
Ay yerim seni. Canım benim.
Öyle. Öyle.
Canım benim. İyi kilerim. İyi kilerim. Valla benim de başa gelmiyor. Hep dediğim gibi iyi kilerim zamanında böyle çok o gün zor olan şeyler. Hani iyi ki mesela o terk ediliş mesela, sen biliyorsun. İyi ki mesela. O çünkü gerçekten mesela sevilmediğini anlamak seni sevene kıymet vermeyi çok çok rahat hale getiriyor. Gözünü açıyor bir defa.
Yani iyi ki gerçekten bazı şeylerde diretmemiş olmak.
Tabii.
Yani o benim için de geçerli. Yani bir insan sizi sevmiyorsa çok zorlamayın.
Evet. Kesinlikle kabullenin.
Ağlayın, üzülün, üç gün yasını tutun ama bırakın yani.
Erkeklere söylüyorum. Erkeklere söylüyorum. Delikanlı gibi. Ben ona zaman da vermiyorum. Çünkü kişinin zaman algısı kişiye göre.
E, değişir işte.
Hani bazıları üç tabii üç ayda atlatıyor.
Üç günden kastım tabii ki üç gün değil.
Kimisi benim gibi üç beş yılda atlatıyor.
Ya.
Ama bir şekilde onu yaşayıp, o yası çekip, acını omuzlayıp, kimseye sarsataş olmadan, darlamadan. Çünkü o yüzleşme çok iyi oluyor arkadaşlar. Hani özellikle bizim eşimle bazen böyle gece yatmadan önceki e, neydi o? Reels e, şeyinde, şovunda önümüze çok çıkan şeyler oluyor ve çok canımı sıkan bir şey.
Rez.
İnsan işte erkeklere has söylediği neymiş? Ee, yanındakiyle yaşlanır, aklındakiyle ölürsün mü?
<laughs>
Neydi?
İ- İşte erkekler ilk aşkını unutamazmış falan.
Neydi? Ha, erkekler ilk aşkını unutamaz falan. Arkadaşlar bunlar gerçekten e, bazı şeyleri yaşayıp bitirip yüzleşip hayatını devam edemeyen insanların şeyi.
Evet.
Yani ben çoğu arkadaşımdan daha ciddi, sadık, vefalı sevdim ama sevilmedim. Gün geldi terk edildim ve o acıyı çektim. Şu andan sonra da yok ilk aşkım, son aşkım, benim ilk ve tek aşkım hanımım. Yani geçmişe sadece şey olarak bakıyorsunuz o noktaya gelince. Seni hanıma hazırlayan basit flörtler. <laughs> Yani hanımdan önceki bütün ilişkiler ya ilişki değildi ki falan gibi oluyor gözünde ve gerçekten bunu sindiriyorsun. Ama eğer sen geçmişle takıntılıysan, problemlerle yüzleşmek iradesini göstermektense kaçmak, saklanmak, sümen altı etmek gibi şeyler yapıyorsan onlar çıkıyor bir yerde.
Ya onlar büyümemek için, olgunlaşmamak için hepsi bahane.
Benim öykülerde kullandığım ihtiyar ergen şeyi var.
Hmm. E İşte yani bahane.
Yarın bir öykü kitabında ihtiyar ergen diye bir e, karakter tanımı okursanız arkadaşlar bilin ki o yazar benim. İsmimi oradan bulursunuz. Gerçekten. Yani kırk yaşına gelmiş hal tavır ergen ergen haller.
Var ama çok var.
Çok var olgun.
kırk yaşına geliyor, kırk beş yaşına geliyor. Ne oldu? İşte annem beni yeterince sevmedi.
Yani gerçekten kırk beş yaşında hala buna mı sığınıyorsun yani?
<laughs>
Ya tamam beni de sevmedi belki de.
Var.
Ne yapalım?
Yani elli yaşına geliyor. Şey diyor, ben bir ilişkiye hazır hissetmiyorum.
Travmalarım var benim diyor falan.
Var aşkım var yani.
Ay korkunç, korkunç.
Çok duyuyorum ben. Kadın erkek duyuyorum yani.
Korkunç yani gerçekten yani hani
Ömür bitmiş, hazır olacak <laughs> hala.
ömür bitmiş hala aynı sıkıntılara sığınıyor falan.
E tabii yani.
Hay canım benim. Yani böyle alacağım.
Büyümemiş işte, olgunlaşamamış, büyümemiş.
Öyle olmayın arkadaşlar. İyi ki hayatta dert de var, tasa da var, sevinç de var.
Yani.
Bir şekilde yüzleşiyorsunuz. Ölümden gayrısına çözüm yok. O da herkesin geleceği, geçeceği bir kapı. Çok da zorlamaya gerek yok.
Yani.
Hayat güzel, yaşamak iyi. Yeter ki kıymetini bil, anın kıymetini bil. Kalp kırma, gönül yap.
E tabii.
Bugün gene Fazlur Rahman'ın bir makalesini okuyordum kitapta da. Müslüman hayatı nasıldır diye anlatırken orada gene benim kafadaki bir adammış o. Yani ben gerçekten düşündüğüm şekilleri benden önce böyle büyük insanların düşünmesi insanı motive ediyor. Hani doğru yoldayım falan. Müslüman ahlakı gerçekten dürüst, namuslu, üretken, çalışan bir hayattır.
Hani o şeyi anlatıyor, kapitalizm ve e, komünizm arasında İslam e, sosyoekonomik hayatı nasıl olur anlatıyordu makalede de.
Hı hı.
Onu gördüm yani. Müslüman dediğin çalışır, alnının teriyle üretir, fikriyle kazanır, dünyayı daha iyi bir yer haline getirir. Kazandığını insanların hayrına kullanır. Kazandığıyla yetinir, şükreder ama daha fazlası için gayret eder. Daha fazlası çevresine faydalı olmak için uğraşır. Ama ben zengin oldum yatayım olmaz. Uyuşukluk Müslümana yakışmaz. Zengin de olsa. Ya da sömürü Müslümana yakışmaz. Başkalarının aleyhine de olsa para kazanma hırsı yakışmaz. Tam benim kafadan yani. Hani önemli olan arkadaşlar sorunlarla mücadele edersin. Mümkün olduğunca üretken bir hayat yaşarsın. Namusundan feragat etmezsin. Elinden geldiğince çevrene, insanlara faydalı, yararlı olursun. Hayat bak bu kadar basittir. Hani size böyle TEDx'te, MEDX'te ya da benzer yerlerde, yaşam koçlarında böyle konuşuyorlar, anlatıyorlar ya uzun uzun. Genelde de böyle kapitalist başarı hikayeleri satıyorlar. İnanmayın arkadaşlar. Hayat çok basit. Sabah uyanacaksın. Yanında e, hanımın varsa bir bakacaksın. Allah'ım ne güzel bir hanım diyeceksin. Bir öpeceksin, seveceksin. Diyeceksin ki bunu verdiğin için şükürler olsun. Sonra evden çıkacaksın. Hayatla mücadele edeceksin. Elinden geldiğince çalışacaksın. Kazanacaksın. Ne kadar kazanabiliyorsan namusunla. Hani tamam biliyorum ekonomik şartlar şu an için çok iyi değil ve şey ama yine de kendi emeğinle kazandığını getirip hanımınla yiyeceksin. Fazla lüks tüketimin olmayacak. Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Elinden geldiğince de insanlara faydalı olacaksın. Ve emin olun mutlu yaşam bu kadar. Ve her gün bunu yaptığında böyle güzel güzel anılar birikecek. En son on beş yıl sonra geriye baktığında yaptığın bir şeyler işte biz mesela kitap okuyoruz, YouTube'a video çekiyoruz, birlikte bir şeyler yapıyoruz, anı üretiyoruz falan. Bunlara bakıp bakıp mutlu olacaksın sonra. Biz hala onu yapıyoruz. Ben canım sıkılınca eski fotoğraflara bakıyorum hanımla falan. Mutlu oluyorsun. Geçiyor gidiyor. İyi ki böyle. İyi kilerim de bunlar.
Evet.
Hala mı yok iyi kilerim? Bu kadar.
Yeter.
Yeter. Tamam.
Yeter. Sen ne dersen.
<laughs> Yerim seni. O zaman bu kadar.
Evet.
Ee, ne diyelim o zaman? Sen de hadi.
Ben diyeyim.
Tamam.
Herkese kolay gelsin.